Ama sadece benim başıma mı geliyor falan filan diye dedi, araştırmalara başladım. Hani insanların olaylara verdiği tepkiler. Hani hepimiz bazı olaylara farklı tepkiler veriyoruz. Bir film vardı. Elcin diye. Duydunuz mu? Sağ olun. En sevdiğim seyirci. Bundan sonra İzmir'de her hafta gösteri yapsam böyle gelir misiniz? Hayır, sağ olun. Çok güzel. <laughs> Ulan herkes inanıp bir an düşündü. Gelmeyiz herhalde. <laughs> Sağ olun. <laughs> Bundan sonra lütfen BBS seyredilsin. Sağ olun, devam ediyorum. Asla cevap verilmiyor. <laughs> Ulan para verdik bir de biz mi konuşacağız şerefsiz falan. <laughs> Abi bak, Elcin diye bir film çekmişler. Çok güzel, mavi gözlü, sarışın mükemmel bir abla oynuyor. Şöyle bakıyor cin ama. Şöyle bakıyor bak, bunu güzel düşün. Düşünülmüyor, tamam. Şöyle bakıyor. Fotoğrafı paylaşmışlar Facebook'ta. 29 Mart bilmem ne Elcin sinemalarda falan. <laughs> Ulan dedim bakayım güzel film, giderim falan. Sağda bir yorum, 50'li yaşlarda kelli felli bir abi yorum şu. Merhaba Elçin Hanım.